Merhaba gençler, Bilmeyen Hoca'nın bir videosunda daha karşınızdayız. Bugün URF modu oynayacağız. Lux, ben, Harun, Galio. Bakalım benim diğer takımda Ahri, Teemo ve Vel'Koz var. Oo, Vel'Koz iyi iş yapar. Ama karşı tarafta sinir bozucu bir Blitz var. Bir de Alistar var. Bakalım neler olacak. Savaş başlasın.
Yolu aydınlatıyorum.
Hemen aşağıya gidelim. Ya keşke Q'yu açsaydım, yine E'yi açtım ama. Geliyor musun?
Geldim.
Koş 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 koş.
T P attım ya.
Onun kaç saniye beklemesi var?
Bunu başarabilirim.
altmış saniye.
altmış. Diğerini altmış. Burada bekleyin de Blitzcrank sıkıntı ya.
<laughs> Çeker vallahi hiç farkına varmadan.
Planın yolunda gitmesine bayılıyorum.
Aha. Bizim yaptığımızı yapıyorlar. Kaç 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 kaç. Aman çekmesin ha.
Parlak bir fikir.
Bak görüyorum şey.
Şey bana bakırsa onu yemeyin.
Kaç oğlum, çekerse bak ta şey kulenin dibine kadar gidersin yemin ederim.
Bir şey olmaz. Hiç Alamadım ya.
Olumlu.
Oo, süper oldu bu. Neyse ki bizim yetenekler uzak.
E'yi hemen patlatın da hocam.
Öyle yapıyorum ya.
Ben hallederim.
Q atar Blitzcrank.
Of. Çekmek için yaklaşıyor bayağı da.
Olumlu.
İyi, bayağı iyi hasar veriyoruz. Bize o ikiliyi denedik gençler. Değil mi? Thresh çok da etkili olmuyor.
Tamam. Ya oynayınca oluyor da.
Yolu aydınlatıyorum.
<laughs> Bak
Mesela oldu. Aa.
lan benim şey de tutmadı.
Flash attı.
İyi flash'ını aldık. Da flash da gelecek ya.
Canı az şey.
Oğlum nereye gidiyorsun ya?
Q attı.
Ho ho! Vurma ona, vurma.
Bunu da alalım.
Ya oğlum ne yaptın ya?
Çekti beni zaten ya. Orada kötü oynadım ben.
Oha, oraya nereye geliyor?
Geldim. Girin girin girin. Oo flash gelmiş.
Yok yok, girmeyeceğim girmeyeceğim.
Girin bence. Ben de geldim.
Bunu başarabilirim.
Geldim.
Kaç geri, kaç kaç.
Kaçın kaç oraya.
T P atıyor gerizekalı ya. Ah.
Gitti mi?
on canla kaçtı ya. Şuraya bir yere gitti ya. Ha geldi.
Ah be.
Q atacak. Diyorum şunları.
Aa, ölmedi.
İkidir aynısı oluyor ya.
Ölmedi ya.
Neyse.
Ne kadar az canla kaçtı.
Alırız alırız. Kötü oynadık.
Oha ya, benim şey çok fazla yine ya. Şuraya nereye atıyorum ya.
Q'ları yemeyelim de. Ben yedim hep zaten.
İşte böyle pinkler olduğu zaman böyle hep.
Alırız. İlk bir ittirelim de. W açılacak. Tamam, bu adamı aldım.
Nasıl kaçtı o ya?
Kaçamadım.
Güzel.
Geri geri.
Oo! Oo!
Flash.
Yemin çok zor kaçtı.
Flash geldi. Öldü. Abi.
Lan ne yapıyorsun orada? Vur şuna bir kere be. Oo, öldüm ben.
Ya atma ya şu şey.
Aa, çok kötü, aynı yerde kaldım onunla.
Ne yapacağız? Alıyoruz aslında da. Çok öldük. Polis geldi. Ya yeter.
Oha. Oğlum ne yaptık ya?
Herhalde.
Yok yok, bu kötü oldu. Neyse hadi düzenli. Düzgün devam ediyoruz. Yeneriz bunları ya. Bunlar kim?
Aynen.
Biraz daha sakin oynayalım. Garanti oynayalım. Bir şey yapmayalım.
Girip girip öldük ya. Alıyorduk ya, alıştık. Öldük sonra.
Aynen, boşuna öldük çok.
Ben dört kere ölmüşüm.
Bir altı olalım zaten.
Bunlar zaten hasar veremez fazla. Bir şey oynuyorlar. Onlar da bizim yaptığımızı mı yapıyor? Aynı. Yo.
Tabii canım.
Thresh ne yapıyormuş?
Bir altı olsam.
Öldü mü?
Oy, aha tuttu beni.
Bir şey yapmıyor.
Ah kuleye vurdurtturdu ya. Ölme ona, ölme, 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 ölme. Aldı seni ya.
W.
Çok saçma.
Kötü oynadım baya. Onu da vur. Vel'Koz. Onu yemeyecekti ama ya.
Ah be kaçtı hadi. <laughs> Güzel oldu.
Gelin gidelim.
Neredesin? Oha ne vuruyor ya o.
Yürek yemiş.
Yemin ediyorum ne, ne vurdu ya. Ya bak.
Tamam altı oldum ben. Tamam tamam bizde. Gelsin o, ben onu ulti atarım. Tamam. Gömün Q'yu hocam.
<laughs>
Bot. Ejder alalım.
Gel alalım.
Ben tankım. Canım gitmiyor.
Oğlum yok ya. Verdik mi biz? Vallahi vermişiz.
Girin girin. Flash atacağım. Alisa mı o?
Ah be ta nerelere attım ya.
Al işte ya. Vel'Koz alsa onu hala.
Çok kötü oynadım ya.
Güzel oldu ya. Bizim top gitmiş baya.
Çok şey yaptım ya.
Al işte.
O şeyi nasıl kaptırdık biz?
Adam dümdüz yürüdü aldı gitti.
Orada benim hatam ya. Çok yanlış yerde kullandım şeyi.
Ulti.
Böyle.
Ah be.
Geçen oyun çok iyiydik. Ya da rakipten dolayı.
Niye ölmedi o orada ya?
Geldim ben. Flash ulti yapayım mı? Yaptım.
Oha. Neyse kuleyi alalım öyle gidelim. Geliyor gel. Ah be, tutamadım.
Tamamdır. Bunu da aldık.
Niye ölmedi lan? Ya of. Ultiyi çok feci kaçırdım.
Ya öldüm ya. Şu adama bak. on canlı ya.
Çok feci kaçırdım ultiyi. Çok feci kaçırdım.
Şansa bak ya.
Bu nasıl seriye bağlı ya?
Şuradan geleceğim ben ya bir anda. Adam ittirsin. Gene flash ulti yapacağım. Geldim. Girmeyeceğim.
Geldim.
Şu ultiye girmem. Ya niye?
Oha ya.
Şey yapın direkt ya. Q attıktan sonra E ile ulti aynı anda basın. Animasyon iptal oluyor hem de çok rahat kill alıyor.
Aa. Yuh ya. Çok boş yakalandım.
Bizi nasıl alıyorlar ya? Thresh çok vuruyor ya.
Hı?
A D çıksa belki.
O öyle. Geliyor gavurun kızı.
Yapar abi ya. Girsek mi ya? Ben bunu alırım ya.
Ah be.
Alın hocam. Tamam. Alırsınız.
Devam et diyorsun da nereye?
W basın hep ya. W'yu sakın bırakmayın. Alırsınız hocam ya. Q'yu bir tuttursanız zaten sizde.
E işte Q'yu tuttursan zaten.
W atın hep W. Siz atın şunu.
W'm yok.
Nasıl yok?
Ah!
İki saniyede bir gelmiyor mu?
W'yu açmadım ben.
Nasıl? on seviye olmuşsunuz.
W açıp ne yapacağım? Lazım değil ki.
Hocam iki saniyede bir kalkan basıyor.
Ya bassın, önemli değil o kadar.
Kurtarırdınız beni. Girelim şu adama. Kule altı kule. Kaçayım. Bu adam çok sıkıntı ya.
Lan niye ölmüyor? Ölmedi ya. Aha geldi gene gönlümün. Lan ne oldu? Müthiş bir lag girdi yine ya. Dehşet laglar giriyor ya.
Bakalım kim daha hızlı. Ben daha hızlıyım. Kim geldi? Kim?
Dehşet lag giriyor ya.
Aa. Aa. Aa.
Ne oldu lan?
Bayağı kovaladılar. İki kişi. Son böyle her vurduğunda canım falan fullendi de. Öldüm sonuç olarak.
Aa!
Toplam oyun bitiyor ya.
Lan nereye attım ben onu?
Abi.
Lan niye basmadı E'ye ya? Beni tutunca E'ye basmıyor mu?
Nasıl?
Çok saçma ya.
Bu maç niye böyle oldu?
Hadi oğlum biraz daha iyi olacağız hadi.
Ejder'e bakayım.
Al sen onu al.
Beş.
Aa, attı yine ya.
Geldiler. Neyse ejderha hasar ya.
Niye ölmedi o adam ya? Ho süper yakaladım ama.
Girelim ejderha.
Yeter artık yani. Ejderi alalım.
Vardı ama.
Hele şükür ya. Gel mide gidelim artık ya. Aşağısı bizi zorladı bu sefer. Ama aşağısı çok ilerlemiş ya. Orayı ittirmek lazım.
T P. Tamam. Siz ittirin mi de? Ya da boş.
Ben burayı ittireyim.
Galio'nun E'siyle tüm minyonları hızlandırıyor. Bayağı iyi oluyor. Hızlı ittiriyor lane'i.
Çok iyi.
Katliam oldu, ben buraya aldım.
<laughs> Oha, Teemo'ya bak, her yeri ne yapmış.
Şerefsiz. Bakalım ne olacak? Kaçabileceğim mi acaba?
Ben base gider.
Kaçtım ya. İzlesenize ben hocam.
Neredesin ki sen?
Bot.
He. <laughs>
<gasps>
Ö- <laughs> Öldürsen oğlum.
Nasıl öldüm ya?
Vursan onlara. <laughs> Şaka gibi ya. Yarım saattir sizi izliyorum ha. On numara ya.
Aa.
Tabii öldü o, öldü öldü. Şeye vur, Kayle'ye vur, Kayle'ye.
Aynen.
Çok iyi ya.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ah, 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 ah.
Ölme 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 ölme. Ölme. <laughs> Yemin ederim.
Çıldırdı adamlar ya.
Ha, yok böyle bir şey ya. Yarım saat peşinde koştular ya. Yemin ederim yarım saat ya.
Kuleyi tanklarken de bir izleyin de o güzel oluyor bayağı, ölmüyor ya. Şimdi
Oo kaçmış hadi. Ne hızlı kaçıyor ya.
Bakalım olacak mı? Oldu, ölmüyorum. Veysel hocam beni izleyin Veysel hocam.
Nerede? Neredesin lan?
Çok bot.
He gördüm.
Çok saçma değil mi ya?
<laughs> Biraz öyle. Ben de base gideyim abi. <laughs> Geldiler. Yine ölmeden kurtulabilir misin acaba?
Kurtulurum ya, adam kurtardı beni zaten.
Seni izliyorum.
Bakalım ne yapacak.
<laughs> Bıraktı zaten.
Aha.
Ah botu alsaydım keşke. Neyse.
Gelmiyor. Ha kovalıyor yine.
Geleyim mi o arkadaki bak oraya geleyim. Oradaki buraya geliyorum.
Şşş. Gelmiyor ki.
Ben geldim buraya.
Şimdi hayvan gibi hasar vereyim bir.
O niye ölmüyor lan?
O da benim gibi.
<laughs>
Aa. Canım biraz. Şu botu gene alalım ya.
Aynen. Buraya gelen giden yok. Hani lan katliam olmuş yine. Adamlar gelemiyor ki.
Bakalım kuleye vuruyor mu?
Geleyim az.
Şu iki kuleyi bir tane çok güzel oldu. Şu minyonlar bir ölsün. Bak, ah be.
Oh yeah.
Acaba base'de ölür müyüm?
He?
Karşı base'de ölür müyüm? De deneyeyim mi?
Ölürsün tabii canım.
Bence ölmem ya. Şu adamı bir alayım. Deniyorum.
Ölürsün ya. Orada Tryndamere de ölüyor.
Öldüm.
Bak. Oy öldürme beni. Yuh ya. Beni feci öldürdüler bu sefer. Katliam mı yedik la biz?
Baron yapalım baron.
Biz katliam mı yedik şimdi?
Aynen.
Bakayım kaç şey olmuş. Bir ejder olmuş daha bizde de.
Koşun barona ya, baron yapalım.
Totem yok ki orada da ya.
Gerek yok ki.
Hadi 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 hadi. Totem at, geleyim ben oraya hemen.
Ben tek başıma alırım ya. Gelmelerine gerek yok.
Hadi hadi dal.
Oyun çöktü benim bir anda, niye?
Çöktü mü?
Evet.
Yo, hareket ediyor.
Düzeldi. Bir dakika bir ellemeyin bakalım alabiliyor muyum?
Yok yok, boşver.
Alıyorum. Gelme gelme alıyorum.
Oğlum hasar veremiyorsun adama ama.
Ölmüyor ama. Şöyle size kalkan vereyim de siz ölmeyin. Size vurdukça bana can geliyor. Vel'Koz'a bak.
on iki de süper ya.
Girelim şuna ya. Yakaladım istedim. Kyle da burada. Bana da vuruyor. Ölüyor. Ölmeyin ölmeyin. Çok güzel.
Oh yeah.
Timon'umu atamıyorsun ben buraya. Yok.
Bir base mi atalım?
Başla.
Oyun mu bitti lan?
Doğa. Bitti. Gelen adam ulti atıyorum. Oo. Bitirin de bir base'e giyeyim ya.
Ve zafer! Müthiş bir maç oldu. Bu Urf'ten keyif aldık bu sefer. Lux ile sardı.
Ay.
İlk iki üç video bayağı bir kötüydü ama bu iyi oldu. Kaç almışız? on bire yedi.
Keşke bundan bir öncekini de alsaydık.
Fena değil. Aynen, o çok süperdi ya. Evet gençler, bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu çok iyiydi.